Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye-Rusya ilişkilerinde ne olacak? Türkiye'nin enerji ve ticarette yeni dönemi. Türkiye-Rusya ilişkilerinde yeni dönemde hangi konular öne çıkacak merak konusu oluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden göreve seçilmesinin ardından yeni dönemde Türkiye-Rusya ilişkileri hem bölgesel konular hem de ikili işbirliği açısından önemini ve yoğunluğunu korumaya devam edecek. Türkiye'nin yaptığı hamleler meyvelerini vermeye başladı. Dünya artık Türkiye'yi takip ediyor. Yabancı uzmanlar analiz etti. Rusya, Hollanda, Bulgaristan satın almak için bölgeye geldi. Milyonlarca dolarlık alım yapmak için sıraya girdiler. Türkiye-Rusya ilişkilerinde yeni dönemde hangi konular öne çıkacak? Avrupalı tedarikçi arıyor, bu bizim için büyük fırsat. B B C konuya ilişkin çarpıcı bir haber yaptı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi, tahıl koridorunun işletilmesi, Ankara-Şam normalleşme görüşmeleri ve enerji alanındaki işbirliğinin derinleştirilmesi ön planda olacak ifadelerine yer verildi. Yapılan açıklama şu şekilde. Türkiye'nin bu dönemde üyesi olduğu NATO ve yakın ortağı Rusya arasında kurduğu denge politikasını sürdürüp sürdüremeyeceği yakından takip edilecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.